Gökalp Caddesi üzerinde Ziya Gökalp Caddesi üzerinde eylem yapan arkadaşlarımıza sesleniyorum. Lütfen saat sabahın onundan beri istediğiniz her yerde her türlü eylemi, her türlü demokratik hakkınızı kullandınız. Size müdahale eden olmadı. Bize, bize saldırmadı.
Hayır hayır yapmayın.
Kimse, bakın bize kimse, polise kimse saldırmadığı için polis de kimseye müdahale etmedi. Arkadaşlar ama artık şu an aranıza giren bazı olay çıkarmak isteyen şahıslar var. Ve sizi polise saldırmaya yönelik teşvik ediyor. Ve bu gruptan bazıları polise zaman zaman taş ve şişelerle saldırıda bulunuyor. Lütfen bunlar size zarar vermek istiyor. Bakın ne güzel şimdiye kadar güldük, eğlendik hep beraber. Demokratik hakkınızı kullandınız. Bakın bundan sonra olay çıkarmak isteyen şahıslar var. Lütfen artık bu eylemlere son verelim. Artık evimize gidelim.
Değil mi?
Dinlenelim. Yarın da yine geliriz.
Oğlum, oğlum yarın kandil. Ben yarın gelecek ama bak kandil soru.
Hayır. Lütfen. Yapmayın. Lütfen gerek yok. Bunlara gerek yok. Bunlara gerek yok. Başladılar siktir ya. Yapmayın. Bir dakika. Şahane gelin buraya. Atıyorlar. Başladılar.
Arkadaşlar lütfen. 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 Lütfen.
Geriye girin. Geriye.
Lütfen gerek yok bunlara.
Eda buraya gel.
Gel buraya.
Zekalı ne güzel yapmışlar.
Elif.